Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Evet arkadaşlar, e, konularımız, ünitelerimiz yavaş yavaş bitiyor. E, bu üniteleri tekrar etmek amacıyla ve L G S'ye hazırlık olması amacıyla sizler için genel bir deneme hazırladık arkadaşlar. E, bu denemeleri aşağıda P D F halini bulabilirsiniz. P D F'lerini indiriyorsunuz, kendiniz çözüyorsunuz. Sonra çözüm videosunu izliyorsunuz. Ve arkadaşlar, hocam bu böyle olmayacak mıydı? Hocam ben bunu anlamadım. Hocam burada yanlış yaptınız gibi düşüncelerinizi, e, aşağıya yorumlara bırakıyorsunuz ve ben illaki size cevap veriyorum. Diyorum ve ilk soruyla başlıyorum. Atatürk'ün askeri hayatına bakıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı başarılı savaşlar yaptı. Balkan Savaşları'nda görev aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Kafkas ve Suriye cephelerinde büyük başarılar kazandı. Kurtuluş Savaşı'ndan Sakarya Başkomutanlık Savaşları'nı yöneterek, yöneterek düşmanı yenilgiye uğrattı demiş. Söylenemez arıyorum. Savaşma, savaşmaktan zevk almaktadır. Bu bir dursun. Hayatın önemli bir kısmı savaşlarda geçmiştir. Evet. Girdiği savaşta başarılar kazanmıştır. Evet. Yönettiği savaşlar Türk milletinin kaderi üzerinde etkilidir. Evet, özellikle şu ikisi. Bu da doğru. O yüzden cevabımız Adana. İkinci sorumuz Mustafa Kemal demeyeyim, önce soruyu okuyayım. Verilen, verilen bilgiye bakarak Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisini başarıyla bitirerek bin sekiz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da Harp Okulu'na girdi. bin dokuz yüz iki yılında Teğmen rütbesiyle mezun oldu. Öğrenimine Harp, Harp Akademisi'ne devam ederek bin dokuz yüz beş yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oldu. Harp Okulu'nda ve Harp Akademisi'nde zekayı, zekası, yetenekleri, üstün kişiliğiyle arkadaşları ve öğretmenler arasında kabul gördü. Ülke sorunlarıyla ilgilenmesi, düşüncelerini cesaretle ifade etmesi, öğrencilik yıllarından itibaren onun aydın bir subay olarak tanınmasını sağladı demiş. Kişisel özellikleri ön plana çıkmış mıdır? Evet. Uzlaşmacı bir politika izlemiştir. Hayır arkadaşlar, aksine ülke sorunlarıyla ilgilenmiş. Yani uzlaşmacı olsaydı ülke sorunlarını pek e, takmazdı. Hani taraf tutardı, e, saltanat tarafını tutardı diyoruz. Ülke sorunlarıyla ilgilenmiş midir? Evet. Düşüncelerini cesaretle ifade etmiştir. Evet, cevabımız Bolu. Dedik geçtik. Amaçlarından hangilerine ulaşmaya çalıştığı söylenemez demiş. Wilson ilkelerinde Milletler Cemiyeti'nin kurulması, devletlerin silahsızlanması, silahsızlanması gibi hükümler yer almıştır demiş. Buna göre A B D Başkanı Wilson'un amaçlarının hangisi söylenemez? Dünya barışını sağlamak ister mi? Evet, ister. Üçü eledim. Savaşı geniş alanlara yaymak ister mi? Hayır. Aksine savaşı bitirmek istiyor. İngiltere ile ittifak kurmak ister mi? Hayır. Öyle bir amacı da yok. O yüzden Allah.
O yüzden cevabımız Bolu olacak dedik, geçtik. <clears throat> Buna göre İtilaf Devletleri'nin Çanakkale cephesinde başarılı olamamalarının aşağıdaki gelişmelerden hangisine ortam hazırlaması beklenemez? İngiltere ve Fransa Çanakkale cephesini açarak denizden yapılacak bir çıkartmayla Gelibolu Yarımadası'ndan doğruca İstanbul'a yürümeyi ve başkenti ele geçirerek Rusya'ya Boğazlar üzerinden yardım ulaştırmayı amaçlamıştır. Böylece savaşı kısa sürede bitirebileceklerini düşünmüşlerdir demiş. Beklenemez diyor. Savaşın süresi uzamış mıdır? Uzamıştır. Bunu beklerim. Rusya'da Çar karşıtı ayaklanmaların başarılı olması. Evet, Bolşevik ihtilali oluyordu. Bunu da beklerim. Osmanlı orduları savaşa devam etmesi. Evet, sonuçta kazanmışım. Devam ediyorum. İngiltere, Fransa'nın hedeflerine kısa sürede ulaşması. Hayır, daha da zorlaştırılmış Çanakkale cephesinde kazanmamız. Tamam mıdır? O yüzden cevabımız Denizli. Ee, ifadelerinden hangileri söylenebilir demiş. Londra Konferansı'na çağrılan Türk heyeti İtilaf Devletleri ile esir değişimi bazı konularda anlaşmalar yaptı. Daha sonra konferansa resmen davet edilen ve anlaşma metnini gören T B M M ise uluslararası eşitlik ilkesiyle bağımsızlık konuları ihlal edildiği için bu anlaşmaları yok saydı demiş. Bu bilgiye göre hangileri söylenebilir? T B M M tam bağımsızlık konusunda kararlıdır. Evet, çünkü anlaşmaları yok saymış. Bir olmayanları ele. İtilaf Devletleri T B M M'yi resmen tanımıştır. Evet arkadaşlar, çünkü T B M M'yi buraya çağırarak onları tanımış oluyorlar. Ee, T B M M devletler arası hukuk kurallarına bağlıdır. Evet, çünkü uluslararası eşitlik olması gerekiyor. Bu bir, e, kural. O yüzden bağlı. bir, iki, üç. Yani hakların ihlal edildiğinden bahsediyor. Haklar ihlal edilince haliyle, e, hukuk kurallarına uyulmadığını sö-, göstermiş oluyor. Ama T B M M uyulmasını istiyor. Uyulmadı, uyulmayan anlaşmaları da tanımıyor. O zaman hukuk kurallarına bağlıdır diyeceğiz. Cevabımız bir, iki ve üç. Ee, yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Türk-Yunan kuvvetleri arasında savaş sona erecektir. Doğu Trakya Meriç Irmağı sınır olmak üzere Türkiye'ye bırakılacaktır. Yunanlar on beş gün içerisinde Doğu Trakya'yı boşaltacaktır. İstanbul ve Boğazlar T B M M yönetimine bırakılacaktır demiş. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın verilen maddelerine göre hangilerine ulaşılabilir? İstanbul, Boğazlar, Doğu Trakya savaş yapılmadan Türkler tarafından ele geçirilmiştir. Evet. Bir var, bir olmayanları ele. Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Evet, şu madde arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni hukuken sona erdiriyor demiştik. iki de var. iki olmayanları ele diyecektim. Öyle bir ihtimalim yok. Askeri başarıları tamamlayan siyasi bir zafer elde edilmiştir. Evet, bu da var. Ee, Türkiye sınırları kesin olarak çizilmiştir. Kesin olarak çizilme yok daha, çünkü, e, buraya bakarsam sadece batı kısmı çizilmiş. Doğuya ne oldu? O yüzden dört yok arkadaşlar. bir, iki ve üç cevabımız.
Bu yeniliklerden hareketle Cumhuriyetçilik ilkesinin aşağıdakilerden hangisini sağladığı söylenemez demiş. Atatürk döneminde Cumhuriyet ilkesinin gereği olarak saltanat kaldırılmış, Cumhuriyet ilan edilmiş, halifelik kaldırılmıştır. Kadınların seçme seçilme hakkı tanınmıştır demiş. Söylenemez diyor. Kadınlar siyasi hak, e, bu kolay geldiği için D'den başladım bu arada. E, hayata katılmışlar mı? Evet. Gelir dağılımında eşitlik sağlanmış mı? Gelirle ilgili bir şey gördük mü? Hayır. Din ve vicdan hürriyetinin güçlenmesi. Evet, halifeliğin kaldırılmasıyla. Kişisel egemenliğe son verilmesi. Evet, saltanatın kaldırılmasıyla. Ama gel-, gelir dağılımında eşitlik sağlanmıyor arkadaşlar. Bunu size devletçilikte, halkçılıkta da verilebilir. Gelir dağılımında eşitlik demek, e, herkesin aynı gelire sahip olması demek ama öyle bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Evet, durumlarından hangileri devletçilik ilkesinin benimsenmesinin uluslararası ekonomik nedenler arasında gösterilebilir demiş. Uluslararası olanı arayacağız. Özel sektörün yetersiz kaldığı durumlarda yatırımların devlet tarafından yapılmasını öngören ilkeye devletçilik denilir. Atatürk'ün ekonomi alanındaki görüşlerini içeren devletçilik ilkesi Türkiye'nin o günkü ihtiyaçlarından doğmuştur. Ülke ekonomisini geliştirmek için ilerleyecek derken yolu ve yöntemleri belirleyen bu ilke bin dokuz yüz otuz bir yılından itibaren devlet politikası haline gelmiştir. Devletçilik ilkesine geçilmesinde siyasi, sosyal ve ekonomik nedenler etkili olmuştur demiş. Verilen bilgilere bakılarak devletçilik ilkesinin uluslararası ekonomik nedeni. Sermaye yetersizliğin olum, e, özel girişimi olumsuz etkilemesi demiş. Bu ulusal arkadaşlar. Sosyal adaleti sağlayarak toplumun eşitliğini sağlanmak istenmesi. Bu da ulusal. bin dokuz yüz yirmi dokuz Eko-, Dünya ekonomik krizinin ülkemizde sanayileşme hareketini olumsuz yönde etkilemesi. Bu uluslararası. bir iki eledim. Zaten cevabım çıkıyormuş. Bir ülkenin tam bağımsız olabilmesi için ekonomik bağımsızlığa sahip olmasının gerekli. Bu da arkadaşlar ulusal oluyor. Ekonomik bağımsızlık, milli ekonomi yani. O yüzden cevabım Adana oluyor. Biraz yazım yanlışlarımız çok ama idare ediverin arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri Kuvayi Milliye'nin oluşmasının nedenleri arasında gösterilebilir demiş. Milliyetçilik duygusu var mı? Var. Bir. Bir olmayanları ele. Anadolu'nun işgale uğraması var mı? Var arkadaşlar. İki de var. İki olmayanları eleyemiyorum ama varmış. İstanbul hükümetinin izlediği teslimiyetçi politikadan dolayı Türk milleti kendi vatanını kendi kurtarmak istiyor. Bu yüzden üç de var. Cevabımız Denizli. <laughs> Pardon.
Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Cumhuriyet Halk Fırkası ilk Genel Başkanı Mustafa Kemal'dir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda devletçi ekonomi politikasını savundu. Ekonomik modeli savundu. İki dereceli seçim sistemini savundu. Cumhuriyetçilik ve laiklik anlayışına bağlıdır. Ee, köklü inkılapları gerekli görür demiş. Ulaşılamaz. Cumhuriyet Halk Fırkası Cumhuriyet'in ilanından sonra kurulmuştur. Baktım. Hayır. Ne zaman Cumhuriyet'in ilanı? yirmi dokuz Kasım. Ne Kasım'ı ya? Ekim. bin dokuz yüz yirmi üç. Yani baktığım zaman öncesinde kuruluyor. Bir ay öncesinde, bir buçuk ay öncesinde. Buna ulaşamam zaten o zaman. Mustafa Kemal'den sonra partinin genel başkanları olmuştur. İlla ki olmuştur ama burada sadece ilk genel başkanı. İlk kurulduğu yıllarda ekonomik, ekonomi anlayışı farklıdır. Evet, devletçi. Yenilikleri savunan bir anlayışa sahiptir. Evet, köklü inkılapları gerekli görüyor. O yüzden cevabımız Adana. Dedim, aa, sorularım bitmiş arkadaşlar. Çok hızlı bitti. Evet arkadaşlar, sorular bu kadardı. Dediğim gibi biraz e, yapan arkadaşımızdan kaynaklı yazım hatalarımız var ama onları, hatalarımızı görmeyin, kusura da bakmayın diyorum. Umarım denemede full çıkarmışsınızdır diyorum ve başarılar diliyorum arkadaşlar.